Taş var, taş var. Kiminin yanından şöyle geçip gidiyoruz. Kimini ayaklarımızın altında eziyoruz. Kimi de benim gibi romantik yanında taşıyor taşını. İnsanoğlunun taşla hikayesi asırlardır, çağlardır devam ediyor. Taşı alıyor, evinin önüne koyuyor, taşa şekil veriyor, taştan hikayeler yapıyor. Dediğim gibi kimi de benim gibi böyle yanında taşıyor. Taşın belki de en çok anlam bulduğu yerlerden birindeyiz. Birine gidiyoruz. Hadi gelin. İnsanoğlunun taşla hikayesinin en güzel anlatıldığı yerlerden bir tanesindeyiz. Sürpriz! İstanbul Arkeoloji Müzeleri. Benim için anlamı çok ama çok büyük çünkü öğrencilik yıllarımdan beri ikinci evim olmuş olan bir yer. Tabii çok şanslıyız çünkü çok uzun zaman sonra gördüğü o tüm restorasyonlardan sonra ilk kez tüm koleksiyonlarıyla ve binayı olduğu gibi görebilecek şekilde ziyarete açık vaziyette. Yıl 1891, bu toprakların ilk müzesi açılıyor. Müze-i Hümayun, bugünkü ismiyle İstanbul Arkeoloji Müzeleri. Ve şimdi o kapıdan giriyoruz. Arkamda gördüğünüz bez, müziğin, heyecanın, şarkının, dansın hepsinin koruyucusu. Eskiden neşe eksik olmasın diye evlerin girişlerine tabii ki daha küçük boyutluları ya da böyle büyük boyutluları da mekanların, önemli yapıların girişlerine koyuluyordu. Elbette İstanbul Arkeoloji Müzeleri'nden içeri adımınızı atar atmaz tüm bu güzelliği koruması için bez burada hemen sizi karşılıyor.
Çok ziyaretçi alan ve çok ilgi gören yerlerden bir tanesi İstanbul Arkeoloji Müzeleri içerisindeki Lahitler bölümü. Bu lahitlerin bir kısmını bu müzenin de kurucusu olan ve müzeciliğin Türkiye'de babası olarak kabul edilen Osman Hamdi Bey bizzat kendi gerçekleştirdiği kazılardan bulmuş getirmiş. Bunlardan bir tanesi de Tabnit'in lahti. Aslında bir Mısır firavununa ait olduğu düşünülen lahit sonrasında Sayda Kralı Tabnit'e ait olmuş. Lahtin çok ilginç bir özelliği var. Üzerinde bir beddua yazıyor. Bedduanın tamamını söylemeyeceğim size ama özetle, yani bedduanın özeti şu: benim dengemi bozmayınız, benim huzurumu kaçırmayınız, benim kapağımı açmayınız çünkü bende hiçbir şey yok. Her kim ki bu lahtin kapağını açar, beni ortaya çıkarırsa ne bu dünyada güneşin altında ne de başka alemlerde kendine yatacak yer bulamasın. Tabnit'in lahti de, lahtinin yanında da hemen mumyası var bu arada.
Müzeci, arkeolog, sanat tarihçisi ve ressam Osman Hamdi Bey tam İstanbul Arkeoloji Müzeleri'nin en önemli eserlerinden birine geçmeden önce, o salona geçmeden önce onun için özel bir yer, özel bir salon ayrılmış. Osman Hamdi Bey'e herhalde ne kadar teşekkür etsek azdır bütün bu eserleri ve bu müzeyi bize kazandırdığı için. Tabii ki her müzenin bir başyapıtı var. Bu müzenin de, İstanbul Arkeoloji Müzelerinin de başyapıtı İskender Lahdi. Aslında İskender Lahdi'nin Makedon Kralı İskender'e ait olduğu düşünülüyor ama değil. Üzerinde Perslere karşı verdiği ve kazandığı mücadelenin hikayesini anlatan tasvirler var, betimlemeler, kabartmalar var. İşte o yüzden de İskender Lahdi deniyor. Gerçekten muazzam. Dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler, Türkiye'nin dört bir yanından ziyaretçiler bu lahti görmeye geliyor. Geldikleri kadar da var. Bu müzenin beni en çok hüzünlendiren ve en çok düşündüren eserlerinden bir tanesi Ağlayan Kadınlar Lahdi. Sidon Kralı Straton'a ait olduğu düşünülen bir lahit bu. Lahtin etrafını kadınlar çerçeveliyor. Kadınlar yalnız yas tutuyorlar, hüzünleniyorlar. Ama hepsinin farklı bir karakteri var ve hepsi farklı şekilde yas tutuyor. Hepsi farklı şekilde kaybettikleri kişinin ardından gözyaşı döküyor. Ne bileyim, kimi yüzünü kapatmış, kimi ellerini kalbinin üzerine koymuş, kimi hiç gözyaşı dökmeden belki uzaklara, tek bir noktaya baka kalmış. Siz de bu müzeye geldiğinizde mutlaka bu lahtin önünde durun ve şöyle bir düşünün. Acaba hangisi benim diye.
İnsan burada kendinden geçiyor. Tarihte ummadığınız yolculuklara çıkıyorsunuz. Şimdi öyle bir yere geldik ki. Söyleyin bana, bir lahit ne kadar büyüklükte ya da ne kadar ağırlıkta olabilir? Sizi dünyanın en büyük ve en ağır lahitlerinden biriyle tanışmaya davet ediyorum. Saymadım. Tam 14 adım. Dünyanın en büyük lahitlerinden biri olarak değerlendirilen Sidamara lahiti ile sizi tanıştırmış bulunuyorum. Kendisi sizce kaç ton? Söylesenize kaç tondur? 15. 5. 20. 32 ton ağırlığında ve Karaman'dan getirilmiş. Karaman'ın Ambar Köyü'nden buraya getirilmiş. Nasıl getirildi? Nasıl buraya konuldu? Bunların hepsi arkeolojinin gizemleri arasında. Çok güzel bir lahit bu arada. Eşsiz. Antik çağ taşlara ruh verilen dönemlerden bir tanesiydi. Bunlara en güzel örnekler arasında İstanbul Arkeoloji Müzelerinde birçok heykeli, birçok kabartmayı görebiliyorsunuz. Müziğin kalbi, müziğin ruhunun taşa işlenmiş hali arkamda duruyor. Marsyas heykeli. Marsyas çok iyi flüt çalıyor. Flütü de böyle dağlarda, kırlarda bir gün yürürken buluyor. Tanrı Apollon'un dikkatini çekiyor ve Apollon ona diyor ki hadi gel seninle bir yarışmaya tutuşalım. Kabul ediyor Marsyas ve flüt yarışması başlıyor. Flütü bir Marsyas çalıyor, bir Apollon çalıyor. Bir Marsyas çalıyor, bir Apollon çalıyor. Ama ikisi de o kadar güzel çalıyor ki onlara jüri olarak o an orada bulunan Kral Midas karar veremiyor. Oysa arkada onları izleyen halk kimi seçeceğini çok ama çok iyi biliyor. Marsyas'ı alkışlıyorlar hem de yürekten hem de coşkuyla. Dolayısıyla Marsyas için şunu söyleyebiliriz. Halkın içtenlikle çalınan, kalpten, yürekten çalınan müziği duyduğu ve coşkuyla alkışladığı tek kişi.
Gimnazyonlar çok önemliydi. Spor yapılan yerlerdi. Spor sadece bir spor değildi tabii ki. Savunmayı da öğreniyorlardı, silah kullanmayı da öğreniyorlardı. Özellikle 18-20 yaş aralığındaki genç erkekler ki namı diğer efeboslar bu gimnazyon eğitimlerinden ve aynı zamanda vatandaşlıkla ilgili işte yasaları bilmek olabilir, kanunları öğrenmek olabilir. Bu tip eğitimlerden geçiyorlardı ve sonunda bir yemin ediyorlardı. Bu yeminin özel bir adı var. Efebos yemini. Yemin tabii hepsini anlatmayacağım size ama aşağı yukarı şunu söylüyor. Kuralları koyanlara, yönetenlere ve kanunlara sahip çıkacağım. Her kim ki onlara karşı gelirse ben de onlarla savaşacağım. İşte onlara örneklerden bir tanesi, duvarda resimleri vardı. O Efeboslardan bir tanesi Aydın'da bulunmuş olan bu heykelde tasvir ediliyor. Sizi en iyi arkadaşlarımdan biriyle tanıştırmak istiyorum. Karşınızda Sappho. İlk kadın şairlerden de bir tanesi, hatta ilk kadın şair olarak da geçiyor. Şiirleri yasaklanmış bir şair bu arada. Nedenine gelirsek de kadının ilk kez kendinden bahsettiği, kişisel konulardan bahsettiği şiirlere imza atmış ve şiirleri yasaklanmış. Unutmamalıyız ki kadınların dayanışması yaşatır. Hatta bir şiirinde şöyle diyor. Aşkın da payı var güneşin parıltısında ve erdeminde. Hiç uyarmadan kasırga nasıl sökerse meşeleri kökünden, öyle sarsıyor yüreğimi aşk. 60 yıllık maceralı bir yolculuk. Tabii arkeoloji sadece toprak altındaki eserleri ortaya çıkarmak demek değil. Aynı zamanda onlara sahip de çıkmak demek. Bazen kendi topraklarınızda bulduğunuz ya da bir yerde bulduğunuz bir arkeolojik eser birdenbire puf diye ortadan yok olabiliyor. İşte Kibele'nin hikayesi 1960'ta İznik'te bulunduktan sonra tam olarak buna dönüşüyor. İsrail'e gidiyor, Amerika'da bulunuyor ama nihayet bu yıl yeniden ait olduğu yerde bizlerin görebileceği bir şekilde sergileniyor İstanbul Arkeoloji Müzelerinde. Hoş geldin Kibele.
Zeus, namı diğer tanrılar tanrısı. Onun bilgisi dışında kuş uçmaz, kervan geçmez. Hiç kimse konuşamaz, hiç kimse düşünemez. Çünkü o her şeyi görür, her şeyi bilir, her şeyi duyar, her şeyden haberdardır ve üstelik her şeyi o planlar. Tanrılar ve Tanrıçalar salonunun en başında Gazze'den getirilmiş olan bu büyük Zeus heykeli var. Heykel olmak da zor iş. Şimdi İstanbul Arkeoloji Müzeleri tabii dünyanın da önemli ve büyük müzelerinden bir tanesi. Arada şöyle durup dinleneceğiniz, belki bu merdivenler olmayabilir ama durup dinleneceğiniz, mola vereceğiniz anlara ihtiyacınız olacak. Çünkü eserler gezmekle bitmiyor, salonlar gezmekle bitmiyor. Dolu dolu hikayeleriyle şöyle izlediğinizde bitmek bilmeyen harikulade bir müze burası. Ben biraz dinleneyim diyorum azıcık. Bir de selamlaşıyoruz. Rica ederim. Buyurun buyurun. Bazen çekim yapmanın böyle güzel tarafları oluyor. Hem görünüyorsunuz ama hem de görünmez gibi oluyorsunuz. Beni yavaş yavaş burada yeterince vakit geçirirsem müzenin bir parçası zannedebilirler. Yeterince dinlendiysem ben de artık kalabalığa karışabilirim. Üst katları gezmeye gidiyoruz şimdi. 1 milyonun üzerinde tarihi eserin bir araya geldiği bir müze burası. Özellikle restorasyon çalışmalarından sonra olağanüstü büyülü bir atmosfere dönüştü.
Arkeoloji aynı anda birçok disiplinden faydalanan bir bilim. Botanik var içerisinde, zooloji var içerisinde, yapay zeka var içerisinde, teknolojinin tüm olanaklarından her anlamda faydalanan bir bilim. Şimdi burada İstanbul Arkeoloji Müzeleri'nin ikinci katında arkeoloji biliminin nasıl icra edildiği, nasıl yapıldığı anlatılıyor. O bölümlerden birindeyim. Flotasyon, yüzdürme tekniği kullanılıyor. Polinoloji, polen analizleri, çünkü polenler çok önemli, tarihlendirme yaparken çok işimize yarıyor. Eleme aynı zamanda tabii ki gerçekten böyle en başta elekler kullanılarak, hala da yine elek benzeri bir takım ekipmanlar kullanılarak yapılıyor. Çünkü taşı kumdan, topraktan arındırmak için, kıymetli bir taşı yakalarken topraktan, kumdan arındırmak için yapabileceğimiz en teknolojik hareket bir elekten geçirmek oluyor her zaman olduğu gibi. Arkeozoolojiden faydalanılıyor, arkeobotanikten faydalanılıyor. Ben üniversitede okurken İstanbul Üniversitesi'nde tabii ki yan dersler olarak bunlar da anlatılıyordu bize. Müzecilik dersleri de anlatılıyordu ve arkeolojinin hem dille, hem teknolojiyle, hem mimari çizimlerle, hem işte burada saydığım tüm bilimlerle nasıl iç içe geçtiği ve nasıl hepsinden faydalandığı tek tek anlatılıyordu. Onları sahada uygulayan ve hayatını bu bilime adamış olan tüm arkeologlara hem bu müze hem hepimizin kalbiyle bir selam vermiş olalım. Çok zor iş.
Benim gibi takıları çok sevenler için eşsiz bir salon burası. Çok farklı yüzyıllardan bugün hala çok modern duran tasarımlar var. Ben böyle sanki bunların bazılarını bir yerlerden hatırlıyorum gibi. Sanki günümüz tasarımcıları da buralardan modeller alıyor gibi. Bana hiçbir şey çıkmadı.
Çok basit mesela ben
Nasıl yapacağım? İşte ben de yapıyorum, çıkmıyor bak. Ha, ben yeterince kazmıyormuşum da ondan. Çıktı. Ne buldum? Neymiş bu? Bilezik. Bakalım nasıl bir bilezikmiş. Hareket ediyor mu? Etmiyor. Altın ve kalsedon taşından yapılmış olan bilezik Sardes Antik Kenti Nekropolü'nde. Hem biraz böyle eğlence katmış oluyorlar, interaktif bir izleme zevki vermiş oluyorlar. Hem de küçük küçük böyle hap bilgiler oluyor. İşte bir Roma dönemi Pulcheria, bir sikke, Yenikapı, metro. Hepimizin hatırladığı o kazılardan. İstanbul'un müzelerini gezmeye nereden başlasam diyorsanız işte burası en doğru nokta. İstanbul Arkeoloji Müzeleri tarihi yarımadanın ortasında papağan seslerinin arasında size harikulade bir atmosfer sunuyor. İsterseniz bahçesinde şöyle oturup bir kahve içebilirsiniz yorulduğunuzda, ama daha da önemlisi sadece İstanbul'un değil, tüm insanlığın ve uygarlıkların tarihine dair burada birçok eser bulabiliyorsunuz. Birçok ipucunu burada yakalayabiliyorsunuz ve elbette müzecilik neymiş, nasıl başlamış, işte bunu burada çok güzel anlıyorsunuz.